Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile hoş geldiniz. Ve kendi reytingimden yüksek olan bir Hintli ile kapıştım. Bu maçı izleyeceğiz. O 640 reytingti. Ben 621 reytingtim. Şu an görmüş olduğunuz gibi 8 reyting arttı bende. Onda da 7 7 onda da 7-8 reyting düştü tabii ki de. Bakalım ne olmuş. Oyun incelemesi yapacağım. İlk oyun incelemesini sonraya bırakmışım. Bir önceki maçı da kazandım. Sicilya savunması 1. E4 falanmış. Evet, fazla bir orantıyla oynamışım. 170.5 orantıyla oynamışım ben. Rakibim Hintli ise 73.6 orantıyla oynamış. Saniye, 7'den 3'ü çıkarayım. Evet. Tam 4 hatta 3.9 orantıyla kazanmışım. O kadar kendisini korumaya almış. Birinci E4, E5 falan. Kitap hamleleri. İyi. Bir yanlışlık mı? Ya daha önceden şöyle yapınca böyle yap falan demişlerdi. Büyük hata yapmıştım. Mükemmel, en iyisi. Bir yanlışlık iyi. Bir yanlışlık kaçırılmış. Kaçırılmış çok iyi bir hamle. Kaçırılmış çok iyi bir hamle. Evet, çok iyi hamleler geliyor. Büyük hata. Kaçırılmış. Bir hata. Bir yanlışlık. Bir yanlışlık en iyisi. En iyi, iyi, en iyisi. Mükemmel. Bir yanlışlık. Mükemmel. En iyisi. Bir yanlışlık. İyi. Bir yanlışlık. İyi. Mükemmel. Mükemmel. İyi. En iyisi. Şimdi burada bir herkes burada bir kandırma buldum rakibime karşı. Kandırdım yani kısacası. Kandıramadım yani. Burada C5 iyi diyor. Ben bu varyatta böyle oynadım. Böyle oynarsa çok büyük bir hata diyecek. İyi. İyi. En iyisi. Mükemmel. Bir yanlışlık. En iyisi. Bir yanlışlık. Mükemmel. En iyisi. Kaçırılmış. Nedense.
En iyisi. Bir yanlışlık. İyi. Bir yanlışlık mı? Bir yanlışlık. Bir yanlışlık. En iyisi. Mükemmel. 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 Bir yanlışlık. İyi. Bir yanlışlık. Bir yanlışlık. İyi. Böyle karış kuruş yapsak biraz daha kötü olabilirdi varyantlar. Çünkü konumda ben daha iyiyim. Böyle. Böyle. Parayı de alıyorum. Mükemmel. Mükemmel. En iyisi. En iyisi. En iyisi. En iyisi. En iyisi. Mükemmel. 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 İyi. En iyisi. En iyisi. Şimdi şöyle yerse daha kötü olurdu eğer böyle hala devam ettirseydim, hata oynamasaydım. En iyisi. Şimdi 3 tane taştan tehlike aldım. Bir tane piyon da var. Böyle. Böyle. En iyisi. Ve ben buralarda bir yerde bir hata yapacağım. Bakın. Yanlışlıkla şöyle alacakken böyle yaptım. İyi. Neyse ki iyi gelmiş bu varyant. İyi. Ama böyle yiyebilirdim. Mükemmel. En iyisi. Mükemmel. En iyisi. En iyisi. Mükemmel. En iyisi. Piyonlarla veziri dönüştürmeye çalıştı. Ama artık şu an hiçbir varyant kalmadı. Mükemmel. İyi. Mükemmel. Mükemmel. İyi. En iyisi bir hata. İki tane feda yaptı. Şimdi burada. İlk feda, ikinci feda. Çok iyi bir hamle. Şu artık tek kaldı. Hiçbir şekilde koruyamaz. İlk fedamız burada. İkinci feda burada. Burada muhtemelen %5.5 vermiştir diye düşünüyorum. Bir yanlışlık. Bir yanlışlık mı? Bir yanlışlık. Bunu devam ettirseydim muhtemelen konum 80 veya 85'lere gidebilirdi. En iyisi, en iyisi, en iyisi. Böyle en iyisi, en iyisi, en iyisi. Mükemmel, mükemmel, iyi. Sonraki bir hamle. En iyisi. Açarak şah. Şahı gördünüz mü? Şöyle filmden. Şah var.
Hem piyonu savunuyorum hem de şah yapıyorum. Zoraki bir hamle. İyi. En iyisi. Mükemmel. Mükemmel. En iyisi. En iyisi. Ve en iyisi. Ama herkes göremez gibi bir şey oldu. O, muhtemelen bunu ikinci vezir yapmaya gidersiniz. Böyle. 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 Böyle kaçarsa şöyle şahmat yaparsınız. Ben de ağzına sokmak istemedim. Şöyle şahmat çektim. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz ve bay bay.